Beyler hepinize selam. Yeni video ile karşınızdayım. Bugün Türkiye'de üretip Amerika'da yüksek değerle, yüksek katma değerle satabileceğimiz 5 farklı kategorideki ürün gruplarını anlatmaya çalışacağım. Yani üretim maliyetleri düşük, Amerika'da ise gerçekten değer bulan kategoriler. Kendi tecrübelerim, kendi gözlemlerim bu yönde olduğu için sizlerle paylaşmaya uygun gördüm. Bugün yeniden başlıyor olsam hangi kategorileri seçerdim ya da hangi noktalarda hata yaptım? Yani bunları bu videoda sizlerle paylaşmayı planlıyorum. Ayrıca videonun sonuna doğru aylardır çalışmasını yaptığımız kendi ürünümüz olan Türkiye'de ürettirip Amerika'da satmayı planladığımız yeni bir ürünle ilgili sizlere de bilgi vermek istiyorum. Yavaş yavaş bazı adımları tamamladık. Sona doğru geliyoruz. Özellikle önümüzdeki hafta çok güzel gelişmeler var. Bunları da videonun sonuna doğru sizlerle paylaşıyor olacağım. Benim en çok değer verdiğim ürün gruplarından bir tanesi daha önce de bahsettiğim gibi depodaki videoları gördüğünüz üzere gıda ürünleri. Yani gıda ürünlerinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani gerçekten hem tüketilebilir olarak hem hız olarak yani benim ilk tercih ettiğim ürün kategorisi. Bu noktada da Türkiye'de gerçekten çok güzel gıda kategorilerinde ürünler mevcut. Çünkü doğal ürünlerimiz gerçekten tüm dünyada rekabet edilebilir seviyede kaliteli. Bu noktada da bu avantajı biz kendi ürünlerimizde gerçekten L'ye çevirip yüksek katma değerle, yani gerçekten doğru kullanıcı kitlesiyle ulaştırırsak yüksek derecede değer üretmiş oluruz. Bu değer de bize ekonomik olarak, kar olarak, fayda olarak, marka gücü olarak yansıyabilir. Spesifik olarak örnek vermek gerekirse kuru yemiş, özellikle Türk fındığı, Antep fıstığı gibi kuru yemiş kategorilerindeki ya da baharat çeşitleri, işte sumak gibi, zencefil gibi bizim yörelerimizde yetişen ve kalitesi ve tadı gerçekten dünya çapında yani takdir gören ürünlerimiz var. Bunları Türkiye'de üretmiş olan markalarla çalışabilirsiniz veya yani onların markalarını yurt dışına taşıyabilirsiniz veya yeniden kendiniz bir marka oluşturup Amazon'da veya Amerika pazarında diğer marketplace'lerde satışa sunabilirsiniz. Gıda kategorisinde bahsetmek istediğim diğer ürün kategorisi ise deniz tuzları. Yani bu arkadaşlar burada tüketiminin çok fazla olduğu ve üretim sürecini de biliyorum. Gerçekten çok az bir maliyetle, yani üretim maliyetiyle yüksek değerlere ulaştırabileceğiniz bir ürün kategorisi. Bu noktada da deniz tuzları özellikle üretimi yapılabilirse Türkiye'de ve gerçekten güzel bir marka ve tada ulaşılabilirse yüksek değerli burada satışlara dönüştürülebilir diye düşünüyorum. Yani yine tüketilebilir ürünler kategorisinde bitkisel çaylarımız ülkemizin zaten bulunmuş olduğu coğrafi konum sebebiyle de bize olanak tanıyor. Farklı bitki çaylarının markalaştırılıp satılması durumunda gerçekten yüksek karlar elde edilebilir. Ayrıca bu ürünlerde şöyle bir şey var arkadaşlar. Ürünler küçük olduğu için çok hacimle kaplamayacak. Bu da demek oluyor ki bizim lojistik maliyetlerimizde, işte Amazon depolarında saklamalarımız da hep bize maliyet olarak pozitif olarak yansıyacak. Listenin ikinci sırasındaki ürün kategorisi el yapımı, yani handmade dediğimiz ürün kategorisi ve buradaki kültürel ürünlerimiz. Kategoride de açıkçası Türkiye'nin çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten tarihsel gelen, kültürel gelen bir mirasın sahibiyiz. Bu noktada da bunları ürünlerle çeşitlendirdiğimiz zaman ya da yaşayan insanların gerçekten ilgisini çekiyoruz ve onlardan bu ilginin karşısında da gerçekten yüksek değerde bir para talep edebiliyoruz. Özellikle Şöyle bir kutuyu düşünün arkadaşlar. Hem boyut olarak küçük hem değer olarak pahada ağır. Güzel modellerimiz var Türkiye'de ürettirebildiğimiz. Yani bu ürünlerin üretimi işçilik gerektirdiği için üzerine çok yüksek şekilde katma değer koyabiliyoruz. Bu kategoriler arkadaşlar çalışma yaptığımız arkadaşlarımız olduğu için, yani yakın çevremde hem destek verdiğim hem de kendi mağazalarını yönettiğim arkadaşlarım olduğu için kategorilerin yüksek karlı olduğunu tecrübe de ettim. Tecrübe de etmeye devam ediyorum. Bir atölyeniz varsa ürünlerinizi kendiniz üretebilirsiniz veya bir atölyeyle anlaşmalı olarak bir ürün grubu ya da bir ürün fikriyle atölyeye ürün ürettirebilirsiniz diye düşünüyorum. Amazon bence yakın zamanda yani hedefleri arasında Etsy'yi kendisine rakip olarak görmekte. Handmade kategorisine yaptığı yatırımlarla açıkçası çok avantajlı konuma geleceğine inanıyorum. O yüzden Etsy'de satış yapmakta olan veya yapmayı planlayan arkadaşlara mutlaka Amazon Handmade'e de öneriyorum. Hem alanda boşluk var hem ürünleri otururlarsa Etsy'den çok daha yüksek bir trafiğe hitap ediyor olacaklar. Yani burada satışların belki 4 katı, 5 katı, belki 10 katı kadar yükselmesi anlamına gelebilir. Öte yandan yine bu handmade kategorisinde kültürel ürünlerden bahsetmiştim. Burada motiflerimiz çok ön plana çıkıyor. Yani doğu motiflerini işleyebileceğimiz ürünler, yine el işiyle üretebileceğimiz ürünler bizim karşımıza çıkmakta. Diğer bir önemli kategori ise deri ürünleri. Türkiye gerçekten deri konusunda da çok önemli bir yere sahip dünya çapında. Burada da çok kaliteli derileri çok ucuz maliyetlere tedarik edebiliyoruz. Bunun üzerine yapacağımız çalışmalarla da yani bunlara bir değer katıp son kullanıcıya, müşteriye ulaştırma şansımız yüksek. Maliyet olarak üretimi düşük, üzerine işçilik konduğu zaman değeri de yükselen nadir kategorilerden birisi. Ben açıkçası bu kategoriyi de çok seviyorum. Türkiye bu noktada avantajlı. Arkadaşlar 3. noktaya geçmeden önce sizlere şunu belirtmek istiyorum. İşte Türkiye'den bir ürün yurt dışına üretelim dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen tekstil kategorisi. Ama ben herkesin bu kategoriye yöneldiği için bu alandaki açıkçası doygunluğa ulaştığını düşünüyorum. Sektörde hem büyük devler var hem o devlerle yarışmanız yani küçük girişimci olarak çok mümkün değil. Kaldı ki bu ürün kategorilerinde arkadaşlar dünyada rekabet içerisinde olduğumuz ve bugün düşük maliyetin daha ön plana çıktığı ülkeler var. Mesela Hindistan gibi, mesela Mısır gibi, Endonezya gibi. Yani bu ülkelerde gerçekten daha düşük maliyetlerle de tekstil ürünleri üretilebiliyor. O yüzden ben bu kategoriyi direkt elenecek kategoriler arasında görüyorum. Bir kategoriden daha uzak durmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu da kozmetik kategorisi. Bu alanda da arkadaşlar hem Amazon politikaları çok ağır hem de ürünlerin Amerika'ya geliş sürecinde, yani FDA kayıt süreçlerinde ciddi sıkıntılar yaşanabiliyor. Ürünler çok sıkı denetleniyor. Bu noktada da açıkçası benim uzak durmanızı tavsiye edeceğim ürün kategorilerinden birisi. En ufak bir noktada sizi başlangıç noktasına geri döndürebilecek tazminat davalarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden benim şiddetle uzak durmanızı tavsiye ettiğim ürün kategorilerinin başında geliyor. Listenin 3. sırasında benim en mantıklı gördüğüm, açıkçası bugün tekrardan bu işe başlıyor olsam, yani yıl sıfırdan bir iş başlatsam herhalde bu kategoriyi seçerdim. O da çocuklara yönelik bir ürün üretme.
Burada da arkadaşlar Türkiye'nin dediğim gibi tekstil gücü çok yüksek. Türkiye pamuk üretiminde de gerçekten dünyada söz sahibi ülkeler arasında. Bu noktada da aslında bizim bu iki fikri birleştireceğimiz, yani tekstille oyuncak fikrini birleştireceğimiz ürün kategorisi çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Bu noktada da organik pamuktan üretilmiş peluş oyuncaklar mesela ilk aklıma gelen ürün grubu olarak karşıma çıkıyor. Hem dediğim gibi bu ürünlerde yani birkaç tane sertifikasyon tamamlamanız lazım. CPC gibi. Yani buradaki çocuklara yönelik bir ürün üreteceğiniz zaman bu sertifikaların tamamlanması gerekiyor. Bu sertifikaların yanında eğer siz de ürünlerin %100 organik olduğunu gösterir sertifikalara sahip olursanız veya non-toxic veya BPA free dediğimiz bunları gösterir belgeleri de alırsanız bu ürün kategorisinde avantajlı noktaya geçebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani gerçekten burada hem rekabet çok fazla değil hem de gerçekten bu noktada bizim üretim maliyetlerimiz Türkiye'de yapacağımız için yani çok düşük olabilecektir. Aynı şekilde lojistik maliyetlerimiz de, yani kargolama maliyetlerimiz de çok yüksek olmayacaktır. Yani bu kategoriyi de açıkçası ben bugün başlıyor olsam gerçekten ilk sıralarda alacağım kategorilerden birisi. Bunu da şiddetle tavsiye ediyorum. Diğer yandan da ahşap oyuncaklar ürettirilebilir. Yine burada da aslında ön plana çıkabileceğimiz doğrudan ürünün görünümü ya da görüntüsü değil ama arkadaki verdiğimiz, yani satıcıyla ulaştıracağımız değer çok önemli. Arkadaşlar diğer bir oyuncakla ilgili fikir de mesela bebeklere yönelik ahşap diş temizleme oyuncakları olabilir ya da işte ahşap diğer farklı oyuncaklar olabilir. Ben açıkçası bu kategoriyi çok iddialı görüyorum. Hem tüketim hızı çok fazla. Yani insanlar gerçekten burada belirli bir kesim var ki o kesim bu oyuncakları tüketmeye bayılıyor. Ya da çocukları için ya da bebekleri için gerçekten bu oyuncaklara verecekleri paraları gözü görmüyor. Size öyle söyleyebilirim. Yani buradaki ürün maliyeti ve satış fiyatı arasındaki fark yani çok ciddi. Yani bunu söyleyebilirim. Çok ciddi rakamlara erişebilirsiniz. Ben listenin aslında 3. sırasına koydum. Çünkü tüketilebilir değil. Biraz sonra sebebini anlatacağım bu listeyi neye göre yaptığımı. Ama gerçekten bu alanda da çok büyük boşluk ve yani bu alana yönelilirse çok yüksek değerlere ulaşılabileceğini düşünüyorum şahsi olarak. Arkadaşlar dördüncü ürün kategorisinde ise güzellik ve self care dediğimiz. Yani aslında burada kozmetikten birazcık sıyrılıyoruz. Birazcık daha spesifik örnek vereceğim. Hemen kafanızda oturacak. Aslında Türkiye'de de son yıllarda çok gelişmekte olan bir kategori. Yani güzellik ve self care. Buradaki hedef kitlemiz aslında kadınlara hitap edeceğimiz ürün grupları olacak. Burada da aslında direkt spesifik olarak örnek vereyim sizlere. Mesela banyolarda kullandığımız vücut tuzları, işte duş alırken ya da küvet doldurduktan sonra içerisine attığımız tuzlar bomba şeklinde falan oluyor şekilleri genelde. Bunlar hem üretim maliyeti düşük hem de burada çok hızlı satan ve gerçekten yüksek rakamlara satılan ürünler. Yani örnek vermek gerekirse bir topu üretim maliyetinin 0.10 cent, 0.15 sente gelecek. Burada bir topu satacaksınız 5 dolara. Yani gerçekten çok deli rakamlar konuşuluyor. Aradaki farklar çok yüksek. Yani bunları bir de toplu olarak sattığınızı düşünün. Yani aylık binlerce sattığınızı düşünün. Çok yüksek rakamlarda cirolar elde edebilirsiniz küçücük bir ürün fikriyle. Aynı zamanda küçük olması da benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü hem yer kaplamıyor. Bu da demek oluyor ki bizim üretim ve depolama maliyetlerimiz çok düşük olacak. Yani Amazon deposunu kullansak da düşük. Bizim burada kendi depomuzu da kullansak da düşük. Türkiye'den ürünleri buraya göndermek de çok düşük maliyetler alacak. Yani bir kolinin içerisine binlerce ürün koyabileceğiniz ürün kategorisi.
Diğer bir yine aynı kategorisi içerisinde size önermek istediğim ürün fikri de banyoda kullanılan tuzlar. Bu da son yıllarda çok popüler oldu arkadaşlar. Özellikle son bir senede trend olan bir ürün grubu. Açıkçası insanlar bu ürünleri çok kullanıyorlar ve bundan sonra da kullanmaya, yani mevsimsel olmayacağı ile ilgili kendi öngörüm var. Küveti doldurduktan sonra içine attıkları bez şeklinde içerisinde çay bulunan ve koku veren doğal olduğu iddia edilen ürünler. Tabii ki biz burada iddia etmeyeceğiz. Bunların arka planda sertifikasyonlarını da yapmamız gerekiyor ama bu ürünleri yaparsak dediğim gibi hem ürünler küçük olacak, hem bize üretim maliyetleri düşük olacak, hem de yüksek kar marjlarıyla satılabilecek. Ve bence trend de bu yönde olduğu için yüksek satış rakamlarına bir anda ulaşılabilir. Bu kategoriyi de güzel kategoriler arasında görüyorum açıkçası. Yani kendim dediğim gibi başlıyor olsam bu kategorilerden birini yine seçiyor olurdum diye düşünüyorum. Arkadaşlar videonun son kategorisi, yani 5. kategoride ise gerçekten benim yine en çok sevdiğim ve Türkiye'de üretimini bizzat şahitlik ettiğim ürün kategorilerinden birisi. Kategorinin alt sınıflarında da birçok farklı alan var ve Türkiye'de bunların üretimi çok rahat bir şekilde yapılıyor. Özellikle ev dekorasyon ürünleri arkadaşlar. Bu ürün kategorisine bayılıyorum. Gerçekten insanlar burada evlerini, bahçelerini, arabalarını, yazlıklarını, yani gayrimenkullerini, ofislerini süslemeye bayılıyorlar. O yüzden burada yapacağımız özellikle mesela seramik bazlı ürünler, yani seramik heykeller olabilir, seramik tablolar olabilir, seramik işte masanın üzerine koyabileceğimiz ürünler olabilir, biblolar olabilir. Yani bu ürünlerde gerçekten paraya kıymaya alışık durumdalar. Bu kategorinin ikinci başlığı ise yine yani duvar dekorasyonları olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle kanvas. Yani ben arkadaşlar Etsy'de falan çok fazla Türk satıcı görüyorum. Bu kategori zaten halihazırda biliniyor ama Amazon'da daha yeni olduğu için yani bu alandan da bahsetmek istiyorum. Duvar dekorasyonları, kanvas, işte tablolar veya işte signlar dediğimiz işaret tabelaları. Bunlar yine Amazon'da dekorasyon amaçlı çok fazla satış olabilecek veya Amerika'da farklı satış platformlarında talep görebilecek ürün kategorileri arasında. Burada da ürünün boyutuna göre aslında birazcık dezavantaj oluşturabilecek nokta ürünlerin kargolama maliyetleri. Yani ürünlerin hacimleri büyük olacağı için kargolama maliyetleri yüksek olabilir. Son olarak bu kategorideki bahçe dekorasyonu ürünlerinden bahsetmek istiyorum. Burada da yine bahçeye koyabileceğimiz seramik vazolar veya yine bahçeye koyabileceğimiz seramik saksılar yine burada gerçekten çok yüksek rakamlara satabileceğiniz ürün kategorileri arasında olacak. Arkadaşlar videonun başında bahsetmiştim. Aylardır çalışmasını yaptığınız, Türkiye'de ürettiğimiz ve Amerika'ya ithal edeceğimiz bir ürün kategorisinden bahsetmiştim. Bu ürünle ilgili bugün ilk defa sizlere bilgi vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ürünümüz zeytinyağı. Yani gerçekten marketlerde falan göremeyeceğiniz tarzda bir zeytinyağı ürettirdik. Türkiye'nin çok büyük avantajı olduğunu düşünüyorum. Coğrafi olarak bir kere avantajımız var. Dünya çapında da çok kaliteli yağları üretebilecek seviyede bir ülkemiz var açıkçası. Bu coğrafi avantajı gerçekten üretim kalitesiyle birleştirdiğimiz zaman yüksek değere sahip ürünler ürettirebiliyoruz. Benim inandığım ürün kategorilerinden birisi de zaten bu alandaydı. Gerçekten çok güzel bir üreticiyle de ürünümüzü ürettirdik ve çalışmaya başladık. Şimdi arkadaşlar bu ürünle ilgili şunları söylemek istiyorum sizlere.
Bir kere gıda ürünü olduğu için ürünle ilgili bazı tamamlamamız gereken yasal zorunluluklar var. Şimdi bu kısmı anlatacağım sizlere. Sadece bilgi sahibi olun ve ileride siz de gıda ile ilgili bir ürün mesela üretmeyi düşünüyorsanız size de bir öngörü oluştursun. Bir kere gıda kategorisi gerçekten Amerika'da benim en çok sevdiğim, çünkü tüketimin çok fazla olduğu alanlardan bir tanesi. Bir kere ithalatçı firma olarak biz neler yapacağız ya da neler yapıyoruz? Öncelikli olarak ülkeden çıkışı ile ilgili bir yasal zorunluluk var mı yok mu? Bunu kontrol etmeniz lazım. İhracatçı olarak ülkedeki çıkış kaydının yapılıyor olması lazım. Asıl zorluk ithalatçı olarak, yani Amerika ürünü getirmek istediğimizde karşımıza çıkıyor. Bu noktada da Amerika'daki FDA kurumu, yani Food and Drug Administration kurumunun yapmış olduğu ürünlerine yönelik yönetmelikler var. Bu yönetmelikler oldukça katı. Yani burada esnemeler yapmıyorlar. Bu kurallar çok net. Ama bir kere tamamladıktan sonra da ürünlerinizi güvenli bir şekilde, düzgün bir şekilde Amerika pazarına açabiliyorsunuz. Bu ürünü neden tercih ettim? Bu ürünü neden Amerika'da satacağını düşünüyorum. Ve size Türkiye'de ürettirip neden Amerika'da bir ürün satabiliriz ile ilgili bazı fikirler vermek istiyorum. Ya da benim düşüncelerimi sizlere aktarmak istiyorum. Arkadaşlar, gıda ürünlerinin şöyle bir avantajı var. Tek seferlik değil. Yani nasıl değil? Biz bir müşteriye ulaştığımız zaman bu müşteri eğer ürünümüzü gerçekten beğendiyse, ürünümüzün kalitesini beğendiyse, tadını beğendiyse biz bu müşteriyi artık yakalamış oluyoruz. Bu da demek oluyor ki bu müşteri bir sonraki siparişinde, bir sonraki siparişinde bize tekrar tekrar gelecektir demek. Ya bu da aslında bizim ilk müşteriye ulaşma maliyetimiz her ne kadar yüksek bile olsa sonraki steplerde bu maliyetin ortadan kalkması demek. Bu da hali hazırda bir müşteri kitlesi yaratmak demek. Düşük bir pazarlama bütçesiyle o müşterileri tekrar tekrar yakalamamız ve onlara ürün satmamız anlamına geliyor. İkincisi arkadaşlar, benim aslında en çok dikkat ettiğim ürün mantığı bu. Yani ürün gerçekten tekrar edilebiliyor mu? Yani bir kere müşteriye ulaştık. Ondan sonrasında bu müşteri tekrar gelip bizden alabilecek bir ürün mü? Yoksa tek seferlik bir ürün mü? Bazı ürünler arkadaşlar tek seferlik. O müşteriyi tekrar tekrar yakalamanız çok zor oluyor. Başka müşteriler aramanız gerekiyor. Ben açıkçası bu tarz ürün kategorilerini sevmiyorum. Üçüncüsü, gerçekten Türkiye'deki bu ürünün kalitesini dünya çapında kanıtlanmış olduğuna inandığım için böyle bir ürüne çalışma yapmaya karar verdik. Yani bunu da biz kendimiz düşüncelerimiz değil, ürünü dünya çapındaki düzenlenen yarışmalara gönderdik ve oralardan almış olduğu altın madalyalar sayesinde artık ürünümüzün gerçekten tanınan kuruluşlar tarafından da yüksek kalitede olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Son olarak videoyu bitirmeden önce bu ürünle ilgili haftaya New York'ta olacağız arkadaşlar. New York'ta gıda fuarına katılıyoruz. Ürünümüzün ilk lansmanını gıda fuarında yapmayı planlıyoruz. Aynı zamanda da Eylül ayında satışa başlamayı planlıyoruz. Yaptığımız çalışmalar arka tarafta dediğim gibi devam ediyor. Eylül 1 itibariyle de Amerika pazarında satışa sunmayı planlıyoruz. Ürünün satışıyla ilgili satış kanallarımız ya da satış hedeflerimizle ilgili birazcık bilgi vermek istiyorum sizlere. Ürünün aslında bir fiziki bir online tarafı olacak. Yani satış noktasında. Birinci noktası fiziki hedeflerimiz. Yani burada hali hazırda bu ürünü tüketebilecek işte marketler, restoranlar, oteller gibi ya da toptan bunları pazarlayabileceğimiz distribütörler gibi doğrudan onlara ulaşarak, onların satış kanallarına ulaşarak bu ürünü pazarlamayı planlıyoruz. Öte yandan da online'da satmayı planlıyoruz. Zaten benim en çok öncelik vereceğim ve gerçekten markayı yaratacağımız, yani Amerika'yı duyuracağımız nokta, tüm Amerika'yı duyuracağımız nokta burası olacak. Yani burada da kendi e-ticaret sitemiz olacak. Kendi e-ticaret sitemize çok öncelik vereceğiz. Yapacağımız marketing çalışmalarıyla trafik getirmeyi planlıyoruz. Öte yandan da bütün marketplace'lerde tabii ki yer alacağız. İşte Amazon gibi, Walmart gibi, gıda ürününün özellikle tüketildiği Target gibi marketplace'lerde yer almayı planlıyoruz. Açıkçası heyecanlıyım, birazcık endişeliyim. Tabii ki ürün ilk defa piyasaya giriyor. İnsanlara ilk defa tadımlar yaptıracağız. Ne karşılıklar göreceğiz? Biz kafamızda bazı şeyler düşünüyoruz ama bunların gerçekten insanlar tarafından nasıl değerlendirileceği tabii ki çok önemli. Bu da zaten bizim işte yolculuğumuzun kaderini belirleyecek noktalar. Arkadaşlar bilgi dolu ve yoğun bir video oldu. Umarım sizin de başarılı ürün girişimleriniz olur ve herkes istediği hedeflere ulaşır. Sonuçta hepimizin ortak gayesi Türkler olarak, yani Türkiye'de ürün ürettirip Amerika'da bir şeyler satmak hepimizi mutlu edecek. Dolar kazanmak hepimizi mutlu edecek ve ekonomik olarak belirli bir seviyeye taşıyacak adımlar. Son olarak videoda buraya kadar kalıp beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.